Arkadaşlar sessiz oluyoruz. Yine ikinci sahnemizde de ne var? Sağırın hasta ziyareti. Oo, Salman da gelmiş. Selam. Salman'ı çek. Hoş geldin Salman. Pekala. Başlayalım, buyurun.
Ah, şu sağlık ne kötü bir şeymiş yahu. Hayat çekilmez bir işkence oluyor insanın kulakları duymayınca. Buna da şükür.
Çek.
Ya bir de kör olsaydım, ya bir de felçli olsaydım. Ne bileyim, ya çaresiz bir hastalığa yakalansaydım. Bu hale de şükür.
Efendi efendi yine geldiler herhalde, kendi kendine ne konuşup duruyorsun? Efendi beni duyuyor musun?
Ne dedin hanım? Uyuyor muyum? Hayır hayır uyumuyorum.
Allah Allah, ne olacak bu adamın hali? Hanya'yı Konya anlıyor.
Ne dedin hanım? Hava kolonya mı alıyor? Niye?
Tamam tamam, yok bir şey, çattık ya.
Ne? Çatıda yangın mı çıktı?
Neyse boş ver, duydun mu? Komşu hastalanmış.
Komşu mu başlamış? Ne komşusu bu hanım?
Komşu hastalanmış, sabahtan beri yanlış anlıyorsun.
Ne?
Bari hastalanmış komşu diyorum, bari izleyip
Haşlanmış turşu mu yiyorsun? Ya turşunun haşlanmışı nasıl oluyor ki?
Bak şuraya. Komşu hastalanmış. Hemen onu ziyaret et.
Ha, demek komşum hastalanmış ha? Vah vah zavallı, ben hemen onu ziyaret edeyim. Ama benim kulaklarım iyi duymaz ki, nasıl anlaşacağız onunla? Ama olsun. Nasılsın komşu derim, hamdolsun biraz daha iyiyim der. Ben de bunun üzerine çok şükür çok sevindim derim. Ve ne yiyip ne içtiğini sorarım. O da ya şerbet ya ayran içtim der. Ben de bunun üzerine afiyet olsun, peki hangi doktor geliyor tedaviye derim. O da bir doktor ismi söyler elbet. Ben de bunun üzerine o çok iyi çok iyi derim. Hanım, ben komşuyu ziyarete gidiyorum.
Efendi Allah yardımcısı olsun. Selamlarımı da iletiver.
Doğru doğru, saçlarımı da şey yapayım.
Yakın çekim yapalım.
Hadi bakalım.
Hu komşu, ben geldim. Nasılsın bakalım?
Sorma komşu, ölüyorum. Of, of.
Çok iyi çok iyi, çok sevindim, çok şükür.
Demek çok sevindin seni nankör.
Söyle bakalım komşu, ne içip ne içiyorsun?
Zehir zıkkım yiyip içiyorum, bu hastalık beni bitirdi.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Peki hangi doktor geliyor tedaviye?
Ne tedavisi be adam, yürü git işine ha? Ne tedavisi be adam, yürü git işine. Ben ölüyorum, Azrail geliyor Azrail.
Oo, çok iyi çok iyi. O gerçekten işini iyi bilir.
İyi bir doktordur, merak etme. Bütün sorunların son bulacaktır.
Bela mısın be adam, yürü git işine. Hanım hanım şu sarı defterden.
Doğru söyledin komşu, sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Hadi ben gidiyorum, hasta ziyareti kısa olur, sağlıcakla kal.